Değerli Erzurumlular, birazdan göreceğiniz görüntülere şok olacaksınız. Burası Büyükşehir Belediyesi'nin Kültür A Ş'ye bağlı halk ekmek üretim tesisi. Bu gördüklerinizi mideniz kaldırır mı bilemem. Temizlikten uzak, her yer pislik içinde. Ucuz ekmek veriyorsunuz diye halkın sağlığını nasıl tehlikeye atarsınız? Erzurum halkı bunu hak etmiyor. Sizin vatandaşa verdiğiniz değer bu mudur? Ucuz ekmeği vermekte bir problem yok. Ancak ucuz ekmek verirken halkın sağlığıyla oynayamazsınız. Siz Türkiye'nin en ucuz ekmeği Erzurum'da diyerek tanıtım yaptınız. Vatandaşlarımızın keselerine en uygun ve en kaliteli ekmek diyerek tarım kredi kooperatiflerinde on dokuz noktada satılmak üzere protokol imzaladınız. Çölyak hastaları için de ekmek ürettiğinizi iddia ettiniz. Elinize bir de ekmek alıp reklamını yaparak vatandaş dört liralık ucuz ekmeği güvenle sofralarında tüketecektir dediniz. Siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz Sayın Sekmen? yirmi yirmi bir Mart tarihlerinde Tarım Müdürlüğü ve Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin de içinde bulunduğu bir ekip ekmek üretimi yapan otuz bir işletmeyi denetlemiş ve yasal işlem yapmıştı. Şimdi bu ekipleri tekrar göreve davet ediyorum. Erzurum Büyükşehir Belediyesi eski havaalanı yolunda bulunan Kültür A Ş Halk Ekmek üretim tesislerini en son ne zaman denetlediniz? Bu görüntülerden sonra bir vatandaş olarak bu kurumun acilen denetlenmesini talep ediyorum.